rap ornama Hadi beni zorlama dedi ama okay. Anlama gibisini koy dallama Sen kendi popoyu koruna da başkalarını boş ver Kollama yalakada yollama Sen benim başarımı kıskan Odana yapıştır resmimi daha çok hırslan Ve de benim kapasiteme ulaşman için Daha çok toz yutman lazım ulan West Coast sana West Coast değil adamım olmadı hiç kalıbım Özenle dinle ve ödönme bu buna batım hadi engel Hadi rap yapı manifestolarımı çolladım ama doğru bulamadık hadi dönün evinize ve hep bizi has bir husus Bence gidin başka bir hobi bulun kendini Şu benim tarzım bana has bir sikil Götünü fikrin niyetine sor kızarım Kendine gelemedi bay ve bayan Benim elimdeki bu kalem Geleceğim ve çıkan bir kemsi da Alban 90'dan bu yana rap yaptı bu Erman Sokaklarda tek başına Sen orada kaldı bir tanım gibi

Kolay sanalda saldırmak Baba mesleğin analdan aldırmak İzmir'deki ilk partine geleceğim Rap yapma diye ağzına vereceğim O zamana bakalım ha kimmiş genksa Zevk alacak köte piçer job Şop girecekti ve bu sene top alsın Zenci mi lan kop sen bir şop alsın Kır kalemini koynadasa evinde Hadi gülüm oynada ve kafası çalışsın Vaktini bilecek o bu yasa elimde 4S kanunu herkes alışsın Popu ben fit Akademi Türkiye Mera Lokal ve Pelin Akat unutmadım Baksana bir velet ve ben orada rapi Sizin gibi piçler için savundum. Kitle ufak ve zeka fitne fesat Sağdan soldan hadi esnar abim Bu mudur uyak ve rapiniz bir Sizin anınız belli babanız anonim Onu bunu kalıbımı kalıbına giyordun Ve domanada yazın acını abet basın Gündemi bassın hep soy Bipleme baksın rap boy Eksene 180 hepsi bir dönek Bizde satış yok çıkışta gelsin Sizde metelik, okey bende yetenek En kralım